Şekilde y eşit fx parabolü ve parabolün üzerindeki A noktası verilmiştir. Buna göre parabolün alabileceği en küçük değer kaçtır? Parabolün x ekseni kestiği noktalardan biri eksi on, diğeri de tam orijinde, o halde sıfır. X eksenini kestiği noktaları bildiğimize göre eksenleri kestiği noktaları bilinen parabol denklemini kullanalım. Y eşittir a çarpı x eksi x bir çarpı x eksi x iki. Burada x bir ve x ikinin x eksenini kestiği noktalar olduğunu biliyoruz. O halde eksi on ve sıfır. Yerine koyarsak a çarpı önce sıfırı yerine koyduk. X, eksi onu yerine koyduk. X eksi eksi on, x artı on. A değerini elde etmek için de A noktasını kullanalım. Bu nokta parabolün üzerinde olduğuna göre koordinatları parabolün denklemini sağlayacaktır. X yerine iki, y yerine yetmiş iki yazalım. yetmiş iki eşittir A çarpı iki çarpı iki artı on yani on iki. Buradan A eşittir üç olur. Böylece parabolün denklemini y eşittir üç x çarpı x artı on olarak elde etmiş olduk. Parabolün alabileceği en küçük değeri arıyoruz. Parabolün kolları yukarıya doğru. O halde parabolün alabileceği en küçük değer tepe noktasının ordinat değeri olan k değeridir. Parabol minimum bu değere inmiştir. Bu değeri de nerede aldığını biliyoruz. Tepe noktasının apsisi olan r değeri için. R'nin de sıfır ile eksi onun orta noktası olduğu için o halde bu ikisinin toplamının yarısı olduğunu söyleyebiliriz. Buradan r eşittir eksi on artı sıfır bölü ikiden eksi beş olur. O halde x yerine eksi beş yazarak ordinat değerini elde edebiliriz. Eksi beş koyduğumuzda üç çarpı eksi beş, eksi beş artı on, burası beş olduğuna göre eksi yetmiş beş tepe noktasının ordinatı, yani parabolün alabileceği en küçük değer olur. Kenar uzunlukları verilen şekildeki dikdörtgenin çevresi en çok kaç birimdir? Dikdörtgenin karşılıklı kenarlarının eşit olduğunu biliyoruz. Burası eksi x kare artı beş x. Bu kenarın karşısı da üç x artı sekiz olur. O halde dikdörtgenin çevresi iki kenardan ikişer tane olduğuna göre eksi x kare artı beş x ile üç x artı sekizin toplamının iki katı olur. Buradan ikiyi de dağıttığımızda eksi iki x kare artı on altı x artı sekiz olur. Bize çevresinin en çok kaç birim olduğu soruluyor. Bu soruyu şöyle okumamız da mümkün. Bu ifade ikinci dereceden olduğuna ve parabol belirttiğine göre parabolün en büyük değeri şeklinde de okuyabiliriz.
Parabolün en büyük değerinin de tepe noktasının ordinatında olduğunu biliyoruz. Kolları aşağıya doğru, x karenin işareti eksi. O halde bu parabol en büyük değerini tepe noktasının ordinatı olan k değerinde alacaktır. Bunun için de önce her zaman yaptığımız gibi r değerini elde edelim. Eksi b bölü iki a'dan b yerinde on altı, a yerinde x karenin katsayısı eksi iki var. O halde r değeri dört olur. dördü parabolde yerine koyarak k değerini, yani parabolün en büyük değerini de elde etmiş olalım. F dört, dördü yerine koyduğumuzda eksi iki çarpı dördün karesi artı on altı çarpı dört artı sekiz olur. X gördüğümüz yerlere dört yazdık. Buradan eksi otuz iki artı altmış dört artı sekiz olur. Buradan da en büyük değeri parabolün kırk olur. Tanım kümesi biçiminde tanımlanmış olan y eşit fx parabolü veriliyor. Buna göre fonksiyonunun görüntü kümesinde kaç farklı x tam sayısı vardır? Tanım kümesini mutlak değerli bir eşitsizlik olarak tanımlanmış. Buradan x'in aralığını elde etmeye çalışalım. Bir sayının mutlak değeri ikiden küçükse o sayı, yani x eksi iki, eksi iki ile iki aralığındadır. Buradan eksi ikiyi her iki tarafa artı iki olarak gönderirsek x sıfır ile dört aralığında olur. O halde parabolün tanım aralığı sıfır ile dört aralığında oldu. Parabol diyorum çünkü ikinci dereceden bir ifade olduğuna göre fx bir paraboldür. Tepe noktasının bu aralıkta olup olmadığını anlamak için tepe noktasının apsisini ilk olarak bulalım. R eşittir eksi b bölü iki a. B yerinde denkleme baktığımızda eksi iki, A'da x karenin katsayısı olduğuna göre bir. O halde R bir oldu. bir, sıfır ile dört aralığında olduğuna göre o halde tepe noktası bu aralıkta demektir. Tepe noktasının ordinatını da hesaplayalım. K eşittir F R, yani F bir. biri yerine koyduğumuzda bir eksi iki eksi üçten tepe noktasının ordinatı da eksi dört olur. Parabolün tanım kümesi sıfır ile dört aralığında. Şu şekilde hepsini göstermeye çalışalım. Burası sıfır olsun. Burası dört. Tepe noktasının apsisi de birdi. O halde şurası da bir olsun.
birin nereye eşlendiğini elde ettik. Tepe noktasının ordinatı eksi dört. O halde bir eksi dörde eşlenmiş olsun. Şurası eksi dört. Parabolümüzde x karenin işareti artı olduğuna göre kollar yukarı, yukarıya doğru olacak. Burası tepe noktamız. Buradan yukarıya doğru kollarımızı çizeceğiz. Dikkat edersek sıfır bire daha yakın olduğuna göre parabolümüzün kolu sıfıra gelinceye kadar bu kadar yükseldiyse dörde gelinceye kadar daha yukarıya doğru yükselmiş olacaktır. O halde görüntü kümesinin en büyük değerinin dört için buradaki değer olacağını söyleyebiliriz. Bunu elde etmek için de parabolde x gördüğümüz yere dört yazalım. Parabolde f dört eşittir dördün karesi eksi iki çarpı dört eksi üç olur. Buradan on altı eksi sekiz eksi üçten beş olur. O halde burası beş. Sıfır noktasındaki değeri hesaplamıyorum çünkü bu değer araya düşüyor. Artık minimum ve maksimum değerleri görebiliyoruz. Görüntü kümesinde en küçük değerin eksi dört, en büyük değerin de beş olduğunu görebiliyoruz. Bize görüntü kümesinde kaç farklı tam sayı olduğu sorulmuş. Eksi dörtten beşe kadar olan tam sayılara bakacağız. Yalnız beşin kümede olmadığına dikkat edelim. Çünkü aralığımızın uç değerleri sıfır ile dört kümeye dahil değil. dört kümeye dahil olmadığı için beş de kümeye dahil olmamalı. Yani buradaki eşlemenin içinin boş olduğunu düşünelim. dört beşe eşlenmemiş. Eksi dört ise arada bir değer, sıfır ile dördün arasında bir tanım kümesinde olduğuna göre, bu arada olduğuna göre o halde eksi dördün de görüntü kümesinde olduğunu söyleyebiliriz. Eksi dörtten beşe kadar yazmaya başlayalım. Eksi dört, eksi üç, nokta nokta beşi almayacaktık. O halde en son dördü alıyoruz. Burada kaç tane tam sayı var? Bunu anlamak için son sayıdan ilk sayıyı çıkarıyoruz ve bir ilave ediyoruz. O halde dokuz tane tam sayı olduğunu söyleyebiliriz. Parabolleri veriliyor. Fx'in tepe noktasının yatay eksene uzaklığı Hx'in tepe noktasının yatay eksene uzaklığından daha fazladır. Buna göre P tam sayısı kaç farklı değer alabilir? İlk olarak tepe noktasının yatay eksene uzaklığına bakalım. Bir parabolün tepe noktasının yatay eksene yani x eksenine olan uzaklığı parabolün tepe noktasının ordinat değeri olacaktır. Tepe noktasını R virgül K olarak düşünürsek burası da y ekseni olsun.
Bu durumda apsis değeri R, ordinat değeri de K olur. Tepe noktasının x eksenine olan uzaklığı, yani bu uzaklık ordinat değeri olan K değeri olur. O halde her iki parabol içinde K değerinden bahsedildiğini, bahsedildiğini söyleyebiliriz. O halde önce tepe noktasının apsis değerlerini elde edelim. Fx parabolü için R eşittir eksi b bölü iki a'dan b yerinde eksi dört, a yerinde x karenin katsayısı bir. O halde R iki. R değerlerini parabolde yerine koyarak k'ları elde ettiğimize göre ikiyi yerine koyalım. Böylece f iki bize k değerini verecek. ikinin karesi eksi dört çarpı iki artı p artı iki. Buradan dört eksi sekiz artı p artı iki. Buradan da p eksi iki olur. Hx parabolü için de aynı şekilde R ve K değerini bulalım. R eşittir eksi b bölü iki a'dan b yerinde iki, a yerinde x karenin katsayısı eksi bir. O halde R değeri bir. Bunu parabolde yerine yazalım ve böylece k değerini elde edelim. bir yazdığımızda eksi bir artı iki artı iki p eksi iki. Buradan da artı iki ile eksi ikiyi sadeleştirdik. iki p eksi bir olur. Burada şu açıdan dikkatli olmalıyız. Bulduğumuz bu değerler tepe noktalarının ordinat değerleri. Dolayısıyla negatif değerler olabilir. Bunların uzaklık ifade etmesi için mutlak değer kullanmalıyız. Şöyle ki parabolün x ekseninin altında olduğunu düşünelim. Tepe noktasının apsis değeri dört, ordinat değeri de eksi üç olsun. Bu durumda k değeri eksi üç olur. Parabolün tepe noktasının x eksenine olan uzaklığı da üç birim olur. Eğer k değerini direkt uzaklık olarak alırsak eksi üç demeliyiz ki eksi üç uzaklık ifade etmez. Uzaklık üç. Şöyle yaparsak belirttiğimiz gibi mutlak değer k'yı alırsak, yani mutlak değer eksi üçü, bu da üç olacağı için uzaklık ifade eder. O halde mutlak değer sonucu artı yapacağı için uzaklık ifade etmesini sağlar. O halde bulduğumuz bu iki değer içinde mutlak değer alıyoruz. Mutlak değer p eksi iki ve mutlak değer iki p eksi bir. Böylece artık bunlar uzunluk ifade ediyor. Fx'in yatay eksene olan uzaklığı hx'ten daha fazlaymış. O yüzden büyüktür işareti koyduk. Mutlak değerli bu eşitsizliği çözmek için her iki tarafın karesini alabiliriz. Bunun bize avantajı mutlak değerlerden kurtulmamızı sağlaması olur.
Bir sayının karesi de pozitif olacağı için mutlak değeri kaldırabiliriz. Yani mutlak değerde sayıyı pozitif yapıyor, kare de pozitif yapıyor. Dolayısıyla bir tanesine gerek yok şeklinde düşünebiliriz. O halde mutlak değeri kaldırdık. P eksi ikinin karesini açıyoruz. Birincinin karesi eksi dört p artı dört büyüktür dört p kare eksi dört p artı bir olur. Buradan hepsini sağ tarafa alalım. üç p kare eksi dört p ile eksi dört p sadeleşti. Eksi üç küçüktür sıfır oldu. Eksi üçü sola alalım. üç büyüktür üç p kare. Her iki tarafı da üç ile böldüğümüzde p kare küçüktür bir olur. Hangi sayıların karesi birden küçüktür? Eksi bir ile bir arasındaki sayıların. O halde p sayısının eksi bir ile bir arasında olması gerekiyor. P tam sayısı kaç farklı değer alabilir? Eksi bir ile bir arasında sadece sıfır tam sayısı vardır. O halde bir tane değer alabilir. M gerçek sayıdır. Parabollerinin tepe noktalarının geometrik yer denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Tepe noktasını bulmak istiyoruz. Tepe noktasını R virgül K ile gösterirsek R'nin formülünün eksi B bölü iki A olduğunu biliyoruz. Denkleme baktığımızda B yerinde eksi on iki M var. X karenin katsayısı bir. O halde R altı M olur. K değerini nasıl elde ediyorduk? R'yi parabolün denkleminde yerine yazıyorduk. O halde F altı M, X gördüğümüz yerlere altı M yazacağız. altı m'in karesi eksi on iki m çarpı altı m. O halde otuz altı m kare eksi yetmiş iki m kare, bu da eksi otuz altı m kare olur. Tepe noktalarının geometrik yer denklemini arıyoruz. Bunun için tepe noktasının apsisi olan R'yi x ile gösterelim. X eşittir altı m. Tepe noktasının ordinatı olan K'yı da y ile gösterelim. Y eşittir eksi otuz altı m kare. Geometrik yer denklemini bulmak x ile y arasındaki denklemi elde etmek şeklinde düşünebiliriz. Bunun için birinci denklemde m'yi yalnız bırakalım. Bu durumda m eşittir x bölü altı olur. Bunu ikinci denklemde m gördüğümüz yere yazalım. Böylece y eşittir eksi otuz altı çarpı x bölü altının karesi olur. Buradan da eksi otuz altı çarpı x kare bölü otuz altı. Buradan da otuz altıları sadeleştirdiğimizde y eşittir eksi x kare geometrik yer denklemi olur.
Bu çalışmada ne yaptığımızı görelim istedik. Soruda y eşittir x kare eksi on iki mx parabolleri ifadesi kullanıldı. Neden paraboller dendi? Çünkü m sayısı değişken. M'ye değerler verdikçe ortaya yeni paraboller çıkıyor. M'ye bir verdiğimizi düşünelim. X kare eksi on iki x. iki verdiğimizi düşünelim. X kare eksi yirmi dört x. M değerlerini buradan takibini yapabiliriz. Peki bize ne soruluyordu? M değerleri değiştikçe oluşan parabollerin tepe noktalarının geometrik yer denklemi, yani paraboller değiştikçe tepe noktaları da değişecektir. Bu değişen tepe noktalarının çizeceği, oluşturacağı şeklin denklemini bulur musunuz? Şimdi belirttiğimiz gibi M değerlerini değiştirelim ve tepe noktalarının çizeceği şekli takip edelim. Paraboller değişiyor. Paraboller değiştikçe tepe noktaları değişiyor. Elde ettiğimiz sonucu hatırlayalım. Sonuç y eşittir eksi x kare çıkmıştı. Bunun bir parabol olduğunu biliyoruz. Bakın tepe noktaları gerçekten bir parabol çiziyor. O halde tepe noktalarını çizdiği bu parabolün denklemi y eşittir eksi x kareymiş diyebiliriz.